Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandır çekmek istediğim bir videoyu çekeceğim. Hastaneye doğuma giderken bebeğim için hangi eşyaları aldım, çantasına neler koydum. Onunla ilgili minik bir video çekmek istedim. Umarım sizler de keyifle izlersiniz. İşinize yarar video olur. Şimdi öncelikle ben şöyle bir çanta aldım. Instagram'dan almıştım bunu. O zaman fiyatı 80 lira bir şey olması lazım. Öyle hatırlıyorum yani. Ama şu anda aynı siteye baktım sizler için paylaşabilmek adına bulamadım. Tabii siz de başka yerlerden daha uygun fiyata bulabilirsiniz. Ben dışarıda bu çantaya baktığımda 170 liraydı. Şu an kızım 15 aylık ve bu çantayı hala kullanabiliyorum aktif halde. Yani ne bir yırtılma ne bir sökük olmadı. Şöyle ilk önce çantamı boşaltayım çünkü içi dolu kullandığımız için. Daha sonrasında sizlere neler koyduğumu doğuma giderken onları söyleyeceğim. Bu çantanın şöyle 3 tane biberon gözü var. Sıcak su koyduğumuzda soğutmaması için şöyle içini göstereyim. Burada bir fileli cebi var. İçinde şu şekilde gözleri var. O yüzden çok kullanışlı. Şurada da arkada bir cebi var. İlk olarak ben bebeğimin çantasına iki takım hastane çıkışı koydum. Birini doğumhaneye verdim bebeğimi giydirmeleri için. Onun içinde şöyle şu şekilde poşetler kullandım. Şu boyutta. Buralarından yapışkanlı. Yani kapatıp hani ağzını yapıştırıp içine eşyalarımızı koyabiliriz. Üzerine de doğumhaneye verilecek olarak yazabiliriz. Şimdi çok zamanda olduğu için şu an benim kızım 16 aylık. Keşke diyorum bu videoyu daha önce çekseymişim. Çünkü benim de aklımda çok soru işaretleri oldu. Ve fuzuli eşyalar aldığımı gördüm. Daha sonrasında eve geldiğimde kullanmadığımız eşyalar oldu. İki takım hastane çıkışı, bebek takımı. İki tane müslin battaniye, bir tane kalın battaniye aldım. Çünkü benim bebeğim Şubat ayında doğdu. Tabii yazın doğacak bebekler için yine siz duruma göre battaniyelerinizi alabilirsiniz. Fakat ben 2 adet müslin battaniye, bir adet kalın battaniye pusetini zaten içine koyduğumuz için bebeği fazlaya ihtiyaç duymadım battaniye açısından. Ben <laughs> şöyle Bezi çok fazla aldım. Yani bilmediğim için o da yaklaşık bir 10 tane 15 tane bez almışımdır yanıma. Ama fazlalık gerçekten, çünkü ilk bebeğimiz daha çok bir şey yiyip içemediği için tabii ki sindirimi de ona göre çalışıyor. O yüzden fazla beze ihtiyaç olmuyor. Şimdi biberonu da göstereceğim. Bizim biberonumuz Lansinoh'tu. Ben bunu tercih ettim. Aslında Philips Avent alacaktım. Ama aldığım yerdeki bayan bana bunu önerdiği için bunu aldım. İyi ki de diyorum bunu almışım. Çünkü ayırt etmedi. Ben kızımı emzirdim. Daha sonralarında 6 aydan sonra süt yetmediği zaman mamaya geçtim. Mamayla takviyeli olarak gittim. Zaten ek gıdaya da geçtiğimiz için 6. aydan sonra bununla da hiçbir şekilde hani beni bırakma gibi durumu olmadı. O yüzden uçları zaten var. 1, 2, 3 yavaş akış, orta akış, hızlı akış olarak da aldığınız yere sorabilirsiniz. Onun haricinde biz hastanede resim çektirmek istediğimiz için şöyle iki tane zıbın yaptırdık. Zıbın takımı şu şekilde. Bunu da Instagram'dan Angel Boutique'den sipariş verdim. Gerçekten tam olarak istediğimiz gibi geldi. Şöyle bunun şapkası da <laughs> buradaymış. Tabii hastanede pek fazla resim çekinme gibi bir durumumuz olmadı. Yine bebeği, yani kızımı halası ve teyzesi giydirdi, süsledi, onun resimlerini çektiler. Ama ben maalesef ağrılarımdan dolayı, çünkü doğumumu sezaryenle yaptım. O yüzden resim çekinme gibi bir şeyim olmadı. Yani böyle kalkayım, gezeyim, odanın her köşesinde bebeğimle resim çekineyim gibi bir şey maalesef olmadı. Tabii yine yattığım yerde yatağımda giydirdiler bebeğimi. Yine bir resim çekindik. Şimdi şöyle, emin olun ki şu poşetler çok işinize yarayacaktır. İçlerine işte alt pijama falan koyacaksınız bebeğinize. Onu koyabilirsiniz. Üst koyacaksınız, onları koyabilirsiniz. Poşetlerin içine koyup bavulunuza yerleştirebilirsiniz. Şu anda hatırlamaya çalışıyorum. Yani bebeğim için başka neler koydum. Bez koydum. Mama almadım. Hani ilk etapta mama ister mi istemez mi bilmiyorum. Dedim bir doğum olsun. Hastanedeki doktorumun tavsiyesine uyarım. Eğer bebek emmezse ona göre zaten oradan yardımcı olurlar diye düşündüm. Mama almadım ki zaten çok az miktarda bir mama verdik. Onu da küçük biberonla verdim. Onu da hastaneden verdiler zaten bize.
Genel olarak bebeğim için 2 adet hastane çıkışı aldım. Alt üst takım aldım. 3 tane çorap aldım. Onun haricinde 3 tane zıbın aldım. Yani çok fazla eşyaya gerek yok diye düşünüyorum. Tabii ki siz yine hani daha iyisini bilirsiniz. Daha iyisini tercih edersiniz diye düşünüyorum. Ama genel olarak bunlar yeterli oldu benim için. Çünkü bebeğimiz yeni doğduğu için hani üstünü batırma gibi bir durumu olmuyor. Yani ilk etapta direkt yediğini çıkartma gibi bir durumu da olmadı bizde. Zaten bir gün hastanede kaldık. Umarım herkes de hani doğumu kolay geçer, başka bir aksilikler çıkmaz. Bebeğini alır, evine gelir. İnce müslin battaniye de şu şekilde. Şöyle. Yani bu şekilde ince müslin battaniyeler yeterli olacaktır. 2 tane aldığınızda zaten çok pislenme gibi bir durumu olmayacağı için yeterli olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bez, ıslak mendil yerine ilk etapta ben de bebeğime pamuk kullandım. Pamuğu suyla ıslatıp öyle temizlemeyi tercih ettim altı pislendiğinde. Zaten şu dönemde herkes de öyle yapıyordur diye düşünüyorum. Daha sonralarında ıslak mendile geçilebilir ama ilk etapta bebeğimizin cildi hassas olduğu için pamuklu suyla temizlememiz daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Bir de biz daha sonra kullanmak için veya o gün doğuma giderken bebeğimizin bezlerini şöyle bir şey dikti annem. Bunun içine koyduk. Mesela şu şekilde dışarıya gezmeye gideceğiz diyelim. Bebeğin bezlerini bu şekilde bunun içine koyuyorum. 4-5 tane alıyor zaten, yeterli olur yani. Şöyle kapatıyorum ve çantamızın içine koyuyorum. Bu da çok kullanışlı. Böyle bir şey de dikebilirsiniz. Siz kendiniz almanıza ekstra gerek yok. Bir de şapka alabilirsiniz. Hani bebeğiniz yazın mı doğacak, kışın mı doğacak? Yine ilk etapta şapkalı takımları tercih edebilirsiniz. Veya şöyle direkt zıbın uzun kollu olanlar çok işinize yarayabilir. Yelek zaten eğer kış bebeği ise bebeğiniz çok kalın örme yelekler tabii ki de değil, ince yelekler oluyor. O tarz yelekler tercih edebilirsiniz. Onun haricinde aklıma gelenler bu kadar. Yani unuttuklarım varsa lütfen kusura bakmayın. Tabii ki sizler yine çantanızı nasıl hazırlayacağınızı daha iyi bilirsiniz. Ben sadece belki yardımcı olabilirim diye böyle bir video çekmek istedim. Yani kısacası bu şekilde bir çantaya bebeğinizin eşyalarını koyarak doğuma gidebilirsiniz. Yeterli oluyor bence. Büyük çantalara gerek olmuyor. Fazla eşya zaten yani ağırlıktan başka hiçbir şey değil. Benim fikrim tabii ki de bu. Bu şekilde çantaya bebeğinizin eşyalarını koyarak doğuma gidebilirsiniz.
Hepinize hayırlı, sağlıklı doğumlar diliyorum. Dilerim bebeğinizle siz de sağlıkla evinize gelebilirsiniz. Tüm anneler için, çünkü zorlu bir dönem oluyor, zorlu bir süreç oluyor. Hepinize sağlık diliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izleyip beğenmişsinizdir. Unuttuğum şeyler olabilir çünkü uzun zaman oldu ben doğum yapalı. Eğer videomu beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.